Geçen yayında konuştuğumuz bu tarımsal sulama sistemlerindeki modernizasyon meselesi de var. Yani bu ciddi yatırımlar gereken bir mevzu.
Erdem Bey, Akyeniköy'de dağıtım yapıldı. Akköy'de yapıldı. Fevzi Paşa'da yapıldı. Ben istiyorum Yalıköy'de yapılsın, Denizköy'de yapılsın. Hatta Akyeniköy'de bir daha yapılsın. Akköy'de bir daha yapılsın. Balat dahil edilsin. Fevzi Paşa'da bir daha yapılsın. Ben 2003-2004 yılları tahmin ediyorum Ziraat Odası'nı ben kurdum, 4 yıl yaptım, bıraktım. O zaman Yeşil Kuşak diye biz Didim'de bir böyle düşündük. Yani böyle bir zeytin koridoru. İçinde yolu olan, su şebekesi olan, içinde elektriği olan, içinde oturulabilen.
Tam anlamıyla modern bir zeytin üretim sahası düşündünüz.
Ama diyeceksin ki sen ya başkan bunu nereden çıkardın? Avrupa'da böyle, işte dünyada böyle lafını çok sevmem yani.
Kendi özümüze bağlı kalmamız lazım.
Kompleks. Şimdi ben İtalya'ya gittim. Onların bir Toskana diye bir vadileri var. Po Ovası, Toskana falan. Zeytinciliği orada gördüm. Zeytin tarlası. Tarlanın arasında asfalt. Birbirine bağlamış. Tarlanın hemen başında adamın evi, yanında garajı ve adamın eğer büyük ölçekliyse yeri, daha o yıllarda bizim Türkiye'de yoktu. Küçük ölçekli zeytin sıkma makineleri, tesisi.
Tesisi.
Ve bu birbirlerine bağlı. Dediğim zeytin plantasyonunun içinde yaşıyorlar. Şehir. Sabah servis geliyor, çiftçinin çocuğunu alıyor, gidiyor.
Tam bir kent yaşamı.
Kent yaşamı.
Köyde kenti yaşıyor insanlar.
Yani çok etkilenmiştim orada onu gördüğümde. Dedim ki ya inşallah ben bunu yaparım. Zeytin ormanının içerisinde insanlar yaşıyor ve günlük 7/24 yaşıyorlar. Zeytin ve bağla karışık. Yani şarapçılık ve zeytinyağı.
Şöyle tarım girdikten sonra işin içerisinde üzüm de yapabilirsin orada, ceviz de yapabilirsin, badem de yapabilirsin. Bu sıkıntı değil.
Ama zeytindi yani.
Ama o köyün içerisine sen kent yaşamını sokmak zorundasın.
Çünkü şeyi nasıl yapmışlar öyle mi? Hasatı kolaylaştırmış adam. Makineyle topluyor. Yani bizim bildiğimiz sırık değil. Makine gövdesinden aşağı indiriyor.
Çok değişik hasat makineleri var.
Ha, yani şimdi biz zeytin şehri.
Makineyle hasat yapıyorsa sorun çözülüyor.
Yani benim dediğim o Toskana. Ne diyorsun? Bir kilometrelerce. Öyle asfalt da bizim öyle mıcırlı asfalt değil. Sıcak asfalt.
Sıcak asfalt.
Tam gaz git.
Şose değil.
Ha, tam gaz git.
Bizim Didim'in yolu bile şose hala.
Ha, tam gaz git. Şimdi dediğim bir büyük düşünmek lazım. Şimdi yani bizim yani küçük işletme yapan arkadaşlar, çiftçiler alınmasın. Şimdi pamuk. Pamuğun yeri ayrı, zeytinin yeri ayrı.
Kesinlikle.
Kabayem olabilir çünkü hayvan var. Sonra mısır, darı şeyine biraz siz <laughs> katılmıyorsunuz da yani.
Yo, ben katılıyorum. Ben Aydınlıyım.
Ama hayır.
Darıda sıkıntı yok. Darı bizim kendi öz Türkçemiz.
Ya abi. Ya hayır, darı yani sen yani. <laughs> Tamam.
Ama mısır diyorlar.
Biz darı diyoruz.
<laughs> Biz darı diyoruz Aydınlı olarak.
Ha, şimdi yapılabilir. Mesela sera yapan arkadaşlarımız var.
Evet. Örtü altı yetiştirici de çok önemli.
Çilek. Tabii burada kaliteli de yapıyorlar.
Evet. Çilek var.
Bakın bizim bu yıl karpuz, kavun eken arkadaşlarımız oldu. Çok da kaliteli. Ne Ödemiş karpuzu, ne o köşkün, ne Atça'nın, ne bilmem Manisa'nın.
Evet.
Karpuzun kralını yaptılar. Kavunun kralını yaptılar. Demek ki bizim araziler oluyor. Şimdi ben hani o arkadaşlar bizi yanlış anlamasın. Ya başkan tutturdu, zeytinden yatıyor, <laughs> zeytinden kalkıyor demesinler yani.
Evet, evet.
Yani böyle bir şey anlatmıyorum ben.
Kesinlikle öyle bir şey, böyle bir şey yok.
Ama bir şey sektör olacak.
Şimdi başkanım ben şunu ilave etmeden geçmek istemiyorum. Bazı yerlerde ihtisas denen bir şey vardır. Örnek veriyorum. Söke Ovası pamukta ihtisaslaşmıştır. O kadar ki her köşe başında bir çırçır fabrikası var. Bu ne yapıyor? Çiftçinin ürününü pazarlamasını kolaylaştırıyor. Adam istediği anda pamukla ilgili bir uzmana ulaşıp ilacını temin edebiliyor. O uzmanı arazisine götürüp hastalığını teşhis ettirebiliyor. Şimdi bu imkanlara ulaşabilmesi için insanların o bölgede bir ihtisaslık olması lazım. Şimdi Didim'de zeytinle ilgili bir ihtisaslık oluştu. Neden? Çünkü giriyorsun Akyeniköy'den, çıkıyorsun Akbük'ten, her yer zeytin ağacı dolu. Bu kaynaklara erişimi de kolaylaştırıyor.
Erdem Bey bakın o alet edevat da ona göre yani oluşuyor.
Tabii.
Şimdi bakın ben bir örnek vereceğim. Akhisar bundan 40 sene önce tütüncüydü. Hatta ben Silahlı Kuvvetler mensubuyum. Ankara'dan geri geçerken otobüsten görürdüm. Tütün bankası vardı. Akhisar'ın tabelasını görürdüm ben. Hatta Gümrük ve Tekel Bakanları ilk tütün baş fiyatını Akhisar'da açıklardı. <laughs> Ya da Samsun'da.
Bu kadar önemli bir üretim alanı.
Tütün.
Evet.
Ama baktılar tabii tütün külliyen zarar. Yani onun bazı işte eski ürünlerimiz kalmadı gitmedi falan. Ya tütün zarardı. Bize zarar yazıyordu. Nitekim Akhisar'da tütünü kaldırdılar, yerine zeytini ikame ettiler. Erdem Bey, Akhisar zeytincilikte Türkiye'nin 100 akı.
Evet.
Biz keşke Didim olarak Akhisar'ın %10'u, 15'i, 25'i olabilsek. Arzum bu.
Sektör oluşmuş. Şunu demeyelim. Üretim kalitesi olarak biz üretim kalitemizi yakaladık.
Onu anlatacağım.
Hatta bazı yerde Akhisar'ı da geçtik.
Tabii bak onu anlatacağım. Biz Akhisar'dan daha kaliteli zeytin yetiştiriyoruz. Ondan hani Akhisar'ın o Göl Marmara civarı falan biraz hani böyle meltem yapıyor.
Evet.
Gezdim ben oraları. Akhisar Ziraat Odası Başkanı beni gezdirdi. Erdem Bey, zeytincilik adına aklınıza ne geliyor? El arabası. Ne geliyor? Kasa. Ne geliyor? Hortum. Ne geliyor? Damlama. Ne geliyor? Zeytin çıkma makinesi. Ne geliyor? Naylon. Ne geliyor? Örtü. Ne geliyor? Tırmık. A'dan Z'ye aklınıza ne geliyorsa orada üretiliyor.
Çünkü sektör oluşmuş.
O işte oluşmuş. Yani zeytincilik adına aklınıza ne geliyorsa orada fabrikası var. Ya düşünebiliyor musunuz? 175 ülkeye ihracat yapılıyor.
Evet.
O ilçeden.
Şimdi Akhisar biliyorsun Manisa'nın bir ilçesi. Yani öyle çok büyük bir ilçe de değil yani ondan büyük çok ilçeler var.
Çok ilçeler var.
Nerede oynuyor? Birinci ligde oynuyor. Bu nereden geliyor?
Evet.
Ben sana söyleyeyim. Bir yerde ekonomi varsa, bak ekonomi iyiyse spor gelişir, sanat gelişir, kültür gelişir. Çünkü bunlar birbirine bağlıdır. Para çok şeyi çözer. Zeytin ekonomisi Akhisar'ı yani gündeme getiriyor.
Refahı arttırdı. Refah artması sayesinde de diğer sektörler gelişti.
Çünkü bakın biz bir Akyeniköy'de reform araziden daha zeytin filan dikerken Akhisarlı o fabrika sahipleriyle Akyeniköy'ü gezdik. Onlar bize dediler ki siz burada zeytini dikin, edin ama çok taşlık, kayalık burası. Ağaç başı 30 kilo alırsanız siz dedi hani iyi üretim yapmış sayılırsınız.
Şimdi o rakamları birazcık
Ya şimdi ya 50 kilo 100 kilo çeken şeylerimiz var, çiftçilerimiz var.
çok çok ciddi üretim rakamlarına ulaştık.
Tamam mı? Ha bakın yalnız şunu söyleyeyim ben sana. Bunlar hepsi hiçbirisi kendiliğinden olmadı. Didim çiftçisini tebrik ediyorum. Bak.
Çok emek sarf ettiler.
Alnından öpüyorum. İlk başladığımızda ya adam kahveye gidiyordu. Erdem Bey kahvede çay içecek. Cebinde çay parası yok. Yumurta götürüyordu kahveciye.
Evet.
Çünkü niye? Hep masraf, hep masraf. Sürdükçe taş çıkıyor, sürdükçe taş çıkıyor. O taşlar o adamların sırtından geçti.
Evet.
Yok, çünkü hep yatırıyorsun.
5 sene hiçbir şey alamayacaksın zaten yani.
Hep masraf, masraf. O insanların hepsi direndi ona. Ne kredi alabildiler o şeyden, şertten dolayı.
Dolayı.
Ne kredi alabildiler. Zaten alsalardı da ödeyemezlerdi. Ama ben hepsinin alnından öpüyorum. Tebrik ediyorum onu. Didim zengin olduysa, bak turizmciler yapmıştır, ona bir diyeceğim yok. Ama Didim zengin, çiftçiler yapacak. Zeytinciler yapacak.
Başkanım, konuyu değiştirelim. Bu yol mevzusunu konuşalım. Mesela ben gidiyorum bazı zeytinliklerin içerisine. Biraz önce anlattınız bu İtalya'da adam her zeytinliğin arasında yol var hem de asfalt yapmış. Biz asfalt yapmayalım. Hiç olmazsa mevcut yolları falan imar edelim. Yani bu çok kötü yollarımız var. Zeytinliğin içerisine daha elektrik gitmemiş. Adamlar kendileri imkanlarıyla oraya güneş enerjisi paneli kurmaya çalışıyorlar vesaire vesaire.
Erdem Bey, bu güzel bir soru. Köylere tapu verildiği zaman mirastan araziler küçülmüş. Mesela yol düşürülmemiş. Adına hatır yolu derler, bilir misiniz?
Evet, hatır yolu.
Ha, köyden ben seni geçirtirim.
Hatıra binaya sen geçersin.
Ha, yani ben senin yerinden, sen de benim yerimden geçersin. Yani herkes birbirini şey yapar. Öyle bir durum.
Hafiften bir imece usulü oluşmuş orada.
Yani çünkü o zaman hani tarlalardan eşek geçiyordu, beygir geçiyor. Şimdi traktör geçiyor. Biçer döver girecek. Yani o kalktı o. Şimdi tarım reform bunu bildiği için yani zaten tapu verirken yani kadastro vize etmezdi. Yol yaptı.
Yol payları ayrıldı.
Ayrıldı. Şimdi biz Akköy'le mesela biz birleşiyiz.
Akköy'le Akyeniköy reformla birleşik. Bunu birbirine bağlanacak. Biz suyunu Akyeniköy'ün döşedik şebekesini. Akköy'ün bilmiyorum yani şebekesi var mı? Yani su sistemi müşterek olacak. Elektrik sistemi müşterek olacak. Ve en mühimi tarım reform arazilere 90+15 yapı izni vermişti. Neden? Hani adam ihtiyaçlarını karşılasın.
İlacını koyacak, gübresini koyacak, traktörünü koyacak.
Evet. Yani
Eskiden bizde bayır damı derlerdi. Bir tane dam yapması lazım adamın oraya ya.
hayır abi el arabasını koyar. Şimdi siz damlama işinizi yaptınız, bitirdiniz. O güneşten bırakacaksınız onu.
Boruları saklamam lazım.
Tabii sayacınız açıkta mı kalacak? Sayacınızı
Alet edevatım var bir sürü.
kürek, el arabası, faraj, biz müştemalat deriz. Bunu verdi izni, insanların bir kısmı, bizim tabii çiftçilerin de burada ihmali var. Bunu şeyli yapmadı, ruhsatlı yapmadı falan. Sonradan imar affı çıktı, bir kısmı çözüldü. Bu sefer de arkadan vatandaşların bir kısmı mesela su yetişmiyor. Adam betondan depo yapmış. Depo, tuvalet yapmış. Ki en temel ihtiyaç.
Mecbursun.
5 kişi, 10 kişi, 15 kişi, 20 kişi amele geliyor. O insanlar ihtiyaçlarını nereden görecek? Şimdi adam yapmış. Bunu tuttular belediye 10 milyar, 20 milyar, 30 milyara kadar ceza yazdılar. Böyle bir şey olabilir mi?
Ya lavabo ihtiyacına niye ceza yazılır?
Hayır, şimdi biz görüştük arkadaşlarla. Dedik ya nedir bu? Bir anlatın bakayım bize. Efendim işte biz önceden izin vermiştik. Sonradan zeytincilik kanunu çıktı. Zeytincilik kanununda zinhar hiçbir şey. Arkadaşlar doğru söylüyordur, onu söyleyeyim sana. Ben Aydın Tarım İl'de ilgili şubeyle görüştüm ben. Biz bir kanun çıkarttık mı, vur dedik mi öldürürüz biz.
Ama kazanılmış hak diye bir şey de var.
Tabii ben onu söylüyorum. Kanun iyileşmiş hakkı elden almaz. Efendim neymiş? Bizim bazı çiftçiler arazilere villa yapmış. Hatta daha da ileri gidiyor. Biraz da yok.
Havuz mavuz yapıyor.
Yüzme havuzu yapmış, kimisi bungalov yapmış diyorlar, kiraya vermiş. Abartırlar da yani, onu da söyleyeyim. Ama ben şunu söyleyeyim. Eğer bir çiftçi kendi tarlasında yüzme havuzlu bir villa yapıyorsa onu kınıyorum. Şiddetle. Bir çiftçi böyle bir şey yapmamalı.
Yapmamalı.
Yapmamalı. Çiftçi kanunlara uyan kişidir.
Evet.
Yasalara saygılı kişidir. Sen devlet sana bir hak tanımış, bu hakkı istismar edemezsin.
Evet.
Sen birkaç kişi etti, ha vay efendim siz de ettiniz, ben de size gösteririm deyip yani Ali Kıran baş kesen de devlet olmamalı. O da yanlış yani.
Her iki tarafın da hak hukuku koruyacak bir ortak zeminde buluşmak lazım.
Hayır. Tabii tabii. Yani şimdi siz iyi tarım uygulaması şimdi duruyor mu? Kaldırıldı.
Duruyor, devam ediyor.
Devam ediyor mu? İyi tarımda ne diyor abi? Tuvalet yapacaksın diyor tarlana. Demiyor mu?
Diyor.
Şartlardan biri bu.
Evet.
Ondan sonra gübreni ilacını koyacaksın diyor. Bilmem ne. Peki nereye koyacak vatandaş bunu? Hem diyorsun hemen tarlana Tuvalet, lavabo yap, ihtiyacını yap. Adam yapıyor, yıkıyorsun. Kimseyi burada suçlamak istemiyorum.
Burada ben şunu görüyorum. Bir koordinasyon eksikliği var.
Ya şimdi bak, bizim belediye başkanımız da gidilecek. Tarım ilçe müdürümüz gelecek. Efendim tarım ile gidilecek. Milletvekillerine oturacak. Ziraat odası olacak. Onu söyleyeyim sana ya.
Evet. Her şeyden önce çiftçinin temsilcisi Ziraat Odası.
Ya her şeyden önce yani meslek örgütü temsilcisi kim burada? Ziraat odası.
Ziraat Odası.
Ziraat odası bunu öncülük yapacak. Ya diyecek hem iyi tarımda bunları istiyorsunuz, hem adam tuvalet yapıyor, yıkıyorsunuz. Yani böyle bir şey olamaz. Yani ben şimdi bakın Erdem Bey, yani bu programları yani böyle magazin gibi konuşmak istemiyorum yani.
Evet.
Yani bunları konuşmaktan rahatsızım yani.
Evet.
Daha çok biz teknik detayları, bilgilendirici şeyleri konuşmamız lazım ama o kadar mesele var ki fırsat gelmiyor.
Küçük mevzulardan büyük resme odaklanamıyorsun.
Ya hayır, biz mesela ya zeytinyağının kalitesi nasıl olacağını, fabrikaların nasıl denetleyeceğini, fabrikacılar da düşüneceğiz. Onlar tabii yani onlar da sektörün zincirin bir şeyi.
Halkası.
Halkası, tüccarlar, yani sonra bir de bir zeytinyağı borsası Didim'de kurulur mu, nasıl kurulur? Bir zeytinyağı birliği kurulabilir mi?
Evet.
Bir mesela bizim Akyeniköy, Balat müşterek bir kooperatifleri var. Akköy'de bir kooperatifimiz var.
İki tane tarımsal kalkınma kooperatifi var.
Tarımsal. Kalkınma kooperatifi var. Ya bunların yani işlevi, yani şimdi şöyle ne durumdalar bilmiyorum da yani bunların sermayeleri var mıdır, yok mudur? Yani bir de şey de önemli. Çiftçi eğitimi ne yapacağız şimdi? Eskiden de o kara düzen. Nasıl? Adam hiçbir şey olamazdı. Olamayan adam çiftçi olurdu. Artık çiftçi şimdi her şeyi bilecek.
Mecbur. Teknolojiyi takip etmeden başarılı olaması mümkün değil.
Bilmek zorunda. Sen şimdi traktör eskiden öküze dah dedin gitti. Sen şimdi traktör lazerli. Sen öyle yok öyle bir dünya.
<laughs> Onun ilmini bilmezsen kullanamazsın.
Ya hayır, sen şimdi eskiden 300-400 kilo eskiden ayar derlerdi. Buğday alırdım. Şimdi bir ton almak zorundasın. Alamıyorsan zarar edersin.
Evet.
Bunu nasıl ya? Bilgiyle.
Bilgiyle.
Öğreneceksin, okuyacaksın. Mesela toprak tahlili. Bugün adam gidiyor evinden, bahçesinden, parktan toprak alıyor, tahlil yaptırıyor sırf para almak için ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu şuna benzer. Bir doktor senin rahatsızlığının teşhis için senden ne istiyor? Kan tahlili istiyor. Tedavini ona göre uyguluyor. Sen bir çiftçi olarak toprağın tahlilini yaptıracaksın. Boşa gübre kullanırsın, boşa ilaç kullanırsın. Emeğin boşa gider, paran boşa gider. Sen bırak bunları, toprağın tahlilini yaptırdığın gibi O gübreyi, ilacı daha modern usullerle kullanacaksın. Toprak altı sulama yapacaksın.
Evet.
İlacı, gübreyi tarlada kullandın. Kabını öyle rastgele atmayacaksın. O gene sana geri dönüyor. O orada o 1000 sene kalıyor o plastik kaplar.
Evet.
Onu dolduracaksın bir çuvala, ilgili bir yerlere şey yapacaksın. Nereye diyorlar?
Tarım Bakanlığı'nın bununla ilgili projesi var. Geri getirdiğin zaman ödül bile veriyor.
Ya hayır ama yani şeyi anlatıyoruz yani. Bir insanımızı anlatıyoruz biz şimdi bak, hem insanımızı övüyorum hem tebrik ediyorum ama eksiklerimizi de söyleyeceğiz.
Evet.
Eksiklerimizi de söyleyeceğiz.